Merhaba arkadaşlar, türev birin dokuzuncu testiyle çözümlerimize devam edelim. Birinci sorumuzda A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonları için eşitliği sağlanmakta. Buna göre verilen ifadelere göre A kaçtır demiş. Şimdi f türev ve g türev değerleri verilmiş. O zaman biz bu ifadenin her iki eşitliğin her iki tarafında türevini alalım. Burada türev aldığımız zaman f türev x küp çarpı içinin türevinden üç x kare eksi g türev x kare çarpı içinin türevinden de iki x geldi. Burada aynı şekilde türev aldığımız zaman üç a x kare x'e göre türev alıyoruz. Artı burada x karenin türevinden iki x, iki x çarpı iki a'dan da dört a x geldi. Eksi beş a, üçün türevi zaten sıfır. Şimdi türevin f türevin içerisinin eksi sekiz olmasını istiyor. G türevin içerisinde dört olmasını istiyor. Şimdi eksi sekiz gelmesi için o zaman x küp değerimiz eksi sekiz. X kare değerinin de dört olması için x yerine eksi iki yazarsak eğer küpü eksi sekiz gelecek, karesi de dört olacak. O zaman x eşittir eksi iki için diyerek bu ifadenin eşitliğin tamamını da düzenleyelim. X yerine eksi iki yazdık. F türev eksi sekiz çarpı x yerine eksi iki yazdık. dört çarpı üçten on iki geldi. Eksi g türev dört. Yine aynı şekilde x yerine eksi iki yazdığımız zaman burada eksi dört çarpanı oluştu. Eksi iki yazdığımız zaman dört çarpı üçten on iki a eksi sekiz a eksi beş a geldi. Buradaki ifademiz on iki, hatta artık yerine yazalım. F türev eksi sekiz değerimiz üç ise burası on iki çarpı üçten otuz altı geldi. G türev dört değerimiz altı ise eksi altı çarpı eksi dörtten artı yirmi dört oldu. Burada dört a eksi beş a'dan da eksi a geldi. Yani buradaki değerimiz altmış eşittir eksi a'dan, a değerimiz de eksi altmış oldu. İkinci sorumuz fx fonksiyonu verilmiş, f türev bir ifadesinin değeri. Şimdi e, buradaki küp kökü öncelikle şöyle düzenleyelim. İçerideki ifadeyi aynen yazıyorum. dört x artı üç, pardon dört x bölü üç artı kök içerisinde dört x geldi. Bu ifadenin bir bölü üçüncü kuvveti olsun. Fx'i bu şekilde düzenleyelim. Bu ifadenin türevini aldığımız zaman öncelikle kuvveti başa yazdık katsayı olarak bir bölü üç çarpı içerideki ifadeyi aynen yazıyorum. Hatta burada yazarken aynen yazacağız. Sadece şunu şöyle düzenleyebiliriz. Kök dört çarpı kök x ise burası iki olduğu için direkt iki kök x'tir burası. İçerideki ifade dediğim gibi aynı yazdım. Sadece düzenledim. Kuvveti başa yazdım. Kuvveti bir eksiğini alıyorum. Buradan eksi iki bölü üç geldi. Çarpı içerisinin de türevini alacağız. Yani buradaki ifadeyi şöyle tekrar yazalım. dört x bölü üç artı iki kök x'in de türevini alacağız. Bu ifade hiç düzenlemeden direkt x yerine bir yazabiliriz. bir bölü üç çarpı x yerine bir yazdığımız zaman dört bölü üç. bir yazdığımız zaman iki geldi. Eksi iki bölü üçüncü kuvvet. X yerine yine aynı şekilde burada türevini almamız lazım tabii önce. İfadenin türevini aldığımız zaman burada dört bölü üç artı iki çarpı kök x'in türevini aldığımız zaman bir bölü iki kök x geldi. İkiler de gitti. X yerine de bir yazacaktık. Dolayısıyla burası direkt bir oldu. Yani dört bölü üç artı bir geldi. Topladığımız zaman da yedi bölü üç.
Burada bir bölü üç çarpanımız vardı. Onu da yazdık. Parantez içindeki ifadede altı artı dörtten on bölü üçün eksi iki bölü üçüncü kuvveti oldu. Burasını yedi bölü üç ile bir bölü üç çarptığımız zaman yedi bölü dokuz. Buradaki ifade de şimdi şöyle diyelim. on bölü üçün eksi iki bölü üçüncü kuvveti olduğu için eksiden dolayı burası üç bölü on olacak. üç bölü onun iki bölü üçüncü kuvveti. Şimdi buradaki ifade de şöyle düzenleyeceğim. üç bölü onun ikinci kuvvetinin bir bölü üçüncü kuvveti yazsak aynı şeyi ifade etmiş olacak. Sonuçta kuvvetleri çarptığımız zaman iki bölü üç. üç bölü onun ikinci kuvvetini aldığımız zaman burası dokuz bölü yüz. dokuz bölü yüzün bir bölü üçüncü kuvvet demek. Köklü olarak verdiği için düzenlemeye çalışıyorum. dokuz bölü yüzün bir bölü üçüncü kuvvet demek. Küp kök içerisinde dokuz bölü yüz demek. Burada yedi bölü dokuz çarpanımız vardı. Çarpı küp kök içerisinde dokuz bölü yüz geldi. Bu şekilde ifademizi düzenlemiş olduk. Şıklara bakalım. yedi bölü dokuz olacak. dokuz bölü yüz küp kök içerisinde E şıkkında verilmiş. Üçüncü sorumuzda fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi f türev sekiz. Bakalım fonksiyonun dört noktasındaki türevinin sekiz olduğunu söylemiş. Fx fonksiyonu dört noktasında direkt dörde eşit. Pardon, türevi değil. Direkt fx fonksiyonu dört noktasında direkt dörde eşit zaten. Dolayısıyla biz dört noktasındaki bu ifadenin direkt dördün türevini aldığımız zaman sıfır geldiği için birincisi yanlış. F türev dörde soldan yaklaştığımız zaman, yani buradaki fonksiyondan bahsediyor. Bu fonksiyonun türevini iki x eksi dördün türevini aldığımız zaman iki geldi. Dolayısıyla f türev dörde soldan yaklaştığımız zaman cevap ikiye eşit oldu. dörde sağdan yaklaştığımız zaman bu fonksiyonun türevinden bahsetmiş. iki x geldi. dört noktasına dediği için x yerine dört yazdığımız zaman sekiz olması lazım. altı dediği için üç de yanlış. F türev üç. Şimdi f türev üç dörtten önceki değer olduğu için buradaki ifadede iki x eksi dördü kullanacağız. iki x eksi dördün türevini aldığımız zaman iki geldi. Dolayısıyla direkt f türev üç yerine yazacak bir x değerimiz de olmadığı için direkt bu ifadenin türevini aldığımız zaman ikiye eşit geldi. beş noktasındaki türev dörtten büyük olduğu için x kare eksi on ikiyi kullanıyoruz. Türevini aldığımız zaman iki x. beş noktasındaki dediği için x yerine de beş yazdık. Türevi ona eşit geldi. Dolayısıyla buradan doğru olan değerlerimiz iki geldi, dört ve beş geldi. O da D şıkkında verilmiş. Dördüncü soruda k pozitif bir gerçel sayı olmak üzere fx fonksiyonu veriliyor ve bir noktasındaki türevin dokuz olduğunu söylemiş. Buna göre k kaçtır? Fonksiyonun türevini alalım. Bunun için önce ikiyi katsayı olarak yazdık. Kuvvetin önceki türevini alacağız. X kare içerideki ifadeyi aynen yazıyorum. Artı k x karenin kuvvetini biraz azalttık. Şimdi artık içinin türevini alacağız. Buradaki ifadenin türevini alacağız. Bunu da öncelikle şöyle düzenlemek istiyorum. X kare bölü k verilmişti zaten. Artı k çarpı bir bölü x kareyi, buradaki bir bölü x kareyi şöyle yazalım. X üzeri eksi iki yazalım. Türev almak daha kolay olur. Çarpı k x kare. Artı k x kare. Bu ifadenin şimdi türevini aldığımız zaman x karenin türevini alacağız. Sonuçta k buradaki katsayı. Katsayı olarak alacağız bir bölü k. X kare değişkenimiz olduğuna göre türevini aldık. iki x bölü k'yı aynen yazdım.
Burada da yine aynı şekilde x üzeri eksi ikinin türevini alacağız öncelikle. Eksi iki çarpı x üzeri kuvveti biraz azalttık. Eksi üç çarpı bir de k çarpanımız var. O zaman burası eksi iki k x üzeri eksi üç oldu. Kx karenin de türevini aldığımız zaman iki x k geldi. Bir noktasındaki türevini demiş. Hemen x yerine bir yazalım. bir bölü k. Burası k bölü birden direkt k geldi. Artı k yerine burada x yerine bir yazdık. Yine k oldu. Birinci kuvvet zaten. Aynı şekilde x yerine burada bir yazdık. iki bölü k. Eksi x yerine bir yazdık. Eksi iki k. X yerine bir yazdık. Artı iki k. Bunlar zaten gitti. Buradaki ifademizde iki bölü k kaldı burada sadece. Bunları da düzenlersek iki çarpı burada bir bölü k artı iki k çarpı burada da iki bölü k değerimiz var. Buradaki ifadenin dokuza eşit olduğunu söylemiş. Dediğim gibi buradaki ifade düzenleyelim. Burada bir artı iki k'nın karesi bölü k geldi. Çarpı iki ile iki k'yı çarptığımız zaman iki ile iki pardon dört bölü k eşittir dokuz. Burada da tekrar payları paylı, pay ve payı payda ile paydayı çarpalım. dört artı sekiz k'nın karesi bölü k'nın karesi eşittir dokuz. İçler dışlar çarpımı yaptık. dört artı sekiz k'nın karesi dokuz k'nın karesine eşit. Bunu karşı tarafa aldığımız zaman dört eşittir k'nın karesi geldi. Buna göre k sayısı buradan ikidir ya da eksi ikidir. Ama k sayısı pozitif sayıdır dediği için direkt cevabımız iki oldu. Beşinci sorumuzda eşitliğini sağlayan fx fonksiyonu için f bileşke f'in türevini istemiş bizden. Şimdi burasını şöyle açalım. F, fx'in türevini istiyor. Şimdi f fonksiyonu içerisine fx yazmamızı istemiş. Burada daha sonra onun türevini alacağız. Şöyle diyelim o zaman, mesela fx ifadesi verildiği zaman x gördüğümüz yere biz fx yazarsak eğer burası f fx olacak. O zaman ifadede x gördüğümüz yere sonuçta f fx'in gelmesi için buradaki ifadede x gördüğümüz yere fx yazarsak ancak f fx geliyor. Dolayısıyla bu eşitliğin tamamında x gördüğümüz yere fx yazacağım. iki çarpı f türev x yerine burada da aynı şekilde fx yazdık. Artı f fx geldi. Eşittir üç. Şimdi burada f'in tersi ile f sonuçta bileşke durumunda oldukları için bunlar birim fonksiyonu olacaktır. F ile biliyorsunuz f'in tersinin bileşkesi birim fonksiyonu eşit. Dolayısıyla bunlar gitti. Burada sadece x değeri kaldı. iki çarpı artı f fx eşittir üç. iki x diğer tarafa alırsak eğer f fx ifadesi üç eksi iki x eşit oldu. Bizden fx, f fx'in yani buradaki ifadenin türevini istemiş. O zaman her iki tarafın türevini aldığımız zaman burası f fx'in türevi. Buradaki ifadenin x'e göre türevini aldığımız zaman sonuç direkt eksi ikiye eşit oldu. Altıncı sorumuzda px polinomu veriliyor. Buna göre birinci türev, ikinci ve üçüncü türevdeki değerler verilmiş. A B C toplamı nedir? Polinomumuzun öncelikle birinci türevini alalım o zaman. Buradan üç a x kare iki b x artı c geldi. Birinci türevinde bir yazdığımız zaman cevap dört olacakmış. X yerine bir yazdığımız zaman üç a artı iki b artı c değeri dörde eşit. İkinci türevini alalım.
Buradan altı a x artı iki b geldi. İkinci türevinde x yerine sıfır yazdığımız zaman burası direkt gitti. iki b'nin de eksi dörde eşit olduğunu söylemiş. Buradan direkt b'nin eksi iki olduğunu bulduk. Daha sonra üçüncü türev demiş. Bunu tekrar türevini aldığımız zaman altı a x'in türevini aldık. altı a iki b zaten sabit sayı olduğu için türev sıfır oldu buradan. altı a'nın da altıya eşit olduğunu söylüyor. Buradan da a değeri bir geldi. Burada yerine yazalım şimdi. A yerine bir yazdık üç. B yerine eksi iki yazdık. Burası eksi dört geldi. Artı c eşittir dörde eşitmiş. Eksi bir karşı tarafa gönderdiğimiz zaman da c değerini beş olarak bulduk. A, B, C'nin toplamını istemiş. Eksi iki artı bir ve beş. Buradan da cevabımız dört geldi. Yedinci soru, bir internet sitesinde üçün dörde eşit olduğu iddia edilmektedir. İnternet sitesinde bu iddiaya aşağıdaki gibi bir ispat yapılmış ve üç dörde eşittir denmiş. İspatında da pozitif gerçel sayılara tanımlı f ve g fonksiyonları için fx ve gx tanımlanmış. Buna göre internet sitesi iddiasını ispatlarken ilk olarak hangi adımda hata yapmıştır diye soruyor. İlk hatayı arıyoruz. Şimdi her x sıfırdan büyük için f'in türevi g'nin türevine eşit ve birdir. Evet, f'in türevini de aldığımız zaman bir, g'nin de türevini aldığımız zaman bir geliyor. Birinci öncül doğru. F'in türevi g'nin türevinden büyük olduğunda demiş. Her x eşittir sıfır için fx eşittir gx'tir. Şimdi f'in türevi ve g'nin türevi sonuçta buradaki katsayılar ikisine katsayıları bir. Dolayısıyla x'in de türevini aldığımız zaman bir geliyor. Gx'te de x'in türevini aldığımız zaman bir geliyor. Yani f'in türevinin g'nin türevinden büyük olduğu bir durum yok. Ki böyle bir durumda fx eşittir gx'e eşit olamaz zaten. Mesela ancak şöyle olabilir. Burası iki x olsaydı, burası x olsaydı bunun türevi iki gelirdi, bunun türevi bir gelirdi, büyük gelirdi. Ama iki x artı iki sonuçta x artı ikiye eşittir diyemeyiz. Fx gx'e eşit olmaz. Dolayısıyla ikinci öncülde hata yaptığı için ilk hata ikinci öncüldür diyoruz.